Merhaba, uzun bir aradan sonra kanalıma tekrar hoş geldiniz. Hiçbir zaman aklımdan YouTube'u bırakmak ya da YouTube'a ara vermek gibi şeyler geçmedi. Ama mevcut işlerin çokluğu beni buna zorladı. Yazın yarısından itibaren hiç video atamadım, hiç e, kamera karşısına geçmedim. Bu ilk oluyor. Dolayısıyla birazcık konuşmayı da unutmuşum. Yani bilmiyorum kaçıncı tekrar, oraları sırf kötü oldukları için koymayacağım ama emin olun asla ilk girişim değildi bu. Hiç lafı uzatmayayım. Öncelikle neden bu arayı verdim? Uzun bir süre YouTube'a ara vermemin sebebi akademik işlerimin yoğunluğundan dolayıydı aslında. Tabii akademik hayat birazcık zorlayınca bir diğer şeyleri bir süreliğine en azından kenara koymak zorunda kalıyorsunuz. Ben de YouTube'u bu sürede kenara bıraktım. Akademik hayatımla, okulumla ilgilendim. Evet, bu ara verdiğim süreçte mezun oldum. Henüz diplomam çıkmadı. O çıktığında sizinle de bunu paylaşırım ve bu süreci aslında daha detaylı anlatırım size. Bunun haricinde tabii okuldan mezun olmamla birlikte okulun yakınında olan bir artı bir evim vardı. Bu evden de tabii ki kiralıktı. Çıkmam gerekiyordu. Bu eve girerken titiz olduğum için eşyaları ben sıfır aldırtmıştım. Yani bir eşyalı eve çıkmadım ya da ikinci el eşyalar almadım. Dolayısıyla eşyalarımı öylece bırakıp çıkamazdım. Tahmin edeceğiniz üzere stresli bir ev taşıma süreci yaşadım. Dile kolay geliyor ama aranızda ev taşıyanlar vardır ve beni çok iyi anlayacaklardır. Çok stresli bir süreç, yorucu bir süreç. Özellikle de benimki gibi beceriksizseniz eşyalarınızın çok fazla kaybına uğrayacağınız bir süreç. Çünkü ben yaklaşık bir iki tane malzememi kırdım. <laughs> Bu tarz sorunların olduğu bir dönemden geçerken YouTube'la ilgilenemedim. İlgilenmediğim sürede asla boş oturmadım. Sürekli YouTube Studio'dan aslında kanalıma gelen yorumları anında cevaplayabilmek için sürekli yani YouTube Studio'daydım. Sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyordum. Ve bunun yanında aslında hangi içerikleri çekebilirim diye trend takibi yapıp içerik listesi hazırlıyordum. Yani bu süreçte dinlenmedim, full uğraştım bir şeylerle ve koca bir yaz aslında bu tarz işlere gitti. Bu kadar yorulmuşken bir dinlenmeyi hak ediyordum. Kısa bir mola verdik. Hem akrabalarımızla görüştük hem de kısa bir dinlenme tatili yaptık aslında. Hasret giderme, dinlenme süreçleri bittikten sonra da hazırlandım. Aylar sonra ilk defa makyaj yapıp karşınıza çıktım. Dediğim gibi bu süreçte yazdığım yeni içerikler var. Bu içerikleri çekip karşınıza çıkmaya zaten çok heyecanlıydım. Bu sürecin de ilk adımını şu an video çekerek atmış bulunuyorum. Haftada en az üç içerikle karşınıza çıkmaya çalışacağım bundan sonraki süreçte, tıpkı önceden olduğu gibi. Salı, perşembe ve pazar günleri yeni içeriklerimle karşınıza çıkmak için çok heyecanlıyım. Eğer beni ilk defa izliyorsanız lütfen bu süreçte bana destek olmak ve yanımda olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz de yeni gelecek içeriklerim için zili açın ki hemen ilk siz haberdar olun. Sizden de güzel içerik fikirleri bekliyorum.
Bana ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmında mail adresim var. Oradan yazıp ulaşabilirsiniz. Yine aynı zamanda şuraya Instagram adresimi de koyuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.